Arı sütünü iyice karıştırdıktan sonra şimdi de sıra karışımdaki etkin maddeye geldi. Propolis. Evet, daramızı aldık. Propolisimizi karışıma ilave ediyoruz. Bu önce dondurup sonra toz haline getirdiğim propolistir. Burada gördüğünüz kovandan doğal haliyle alınan, sadece saflaştırma işlemine tabi tutulan, içindeki bitki liflerinden ayıklanan ham saf propolis. Dünyada hasta olmayan tek canlı arıdır. Arının hasta olmamasının sebebi kovanın girişinde ve yüzeylerindeki propolistir. Propolis doğadaki en güçlü antibiyotikten yüz misli güçlüdür. Propolis yüz yılın mucizesidir. Propolis içeriğinde üç yüzden fazla madde barındıran, bugüne kadar yapılan araştırmalarda üç yüzden fazla madde tespit edilen yüksek antioksidan, antibiyotik, antienflamatuar, antiviral, antibakteriyel içeriğine sahip olan, hala tam olarak sırrı çözülemeyen muhteşem, mükemmel, mucizevi bir arı ürünüdür. Dünyadaki bir tıp profesörünün tabiriyle dünyadaki en büyük eczacı arıdır. Arının ürettiği en önemli ürün, en önemli madde propolistir. Propolis kullanan, tüketen bir hasta hastalığından tamamen kurtulur. Sağlıklı bir insan asla hasta olmaz. Propolisin tedavi edemediği hiçbir hastalık yoktur. Sinüzit, alerjik rinit, faranjit, bronşit, gastrit, kolit, ülseratif kolit, Crohn, hepatit, nefrit, hemoroid, artrit, ankilozan spondilit ve akla gelebilecek tüm Enfeksiyonel ve enflamasyonel hastalıkların tedavisinde propolis doğada bulunacak, doğada bulunan en üstün, en etkili, tam tedavi sağlayan doğal bir arı ürünüdür. Benim hazırladığım, benim hastalığa uygun, kişiye özel hazırladığım apiterapi karışımların diğer piyasada bulunan karışımlardan en büyük farkı içeriklerin, içeriğinin, içeriğindeki arı ürünlerinin oranlarıdır. Hastalığa uygun, kişiye özel hazırladığım apiterapi karışımlarda kullandığım arı sütü, özellikle arı sütü ve propolis oranı piyasadaki or- karışımlara göre oran bakımından en az beş on kat daha fazladır. Bunun da sebebi benim ürünlerim tedavi edici dozlara sahip olmasıdır. Evet. İzmir'den Murat kardeşimin Crohn hastalığı için benden talep etmiş olduğu apiterapi karışımda yüz gram propolisimizi de kavanozumuza aldık ve onu da iyice karıştırıyoruz. Crohn'un kesin, kalıcı tedavisi mümkündür. Sadece Crohn'dan değil, herhangi bir hastalıktan hastaneye, doktora gittiğiniz zaman size aynen şunu söyleyeceklerdir. Bu hastalığın tedavisi yoktur. Bununla beraber yaşayacaksın. Sadece hafif, hafifletici, baskılayıcı ilaçlar kullanmak zorundasın. Halbuki Allah şifasını vermediği hiçbir hastalık yaratmamıştır. Şifasını yaratmadığı hiçbir hastalık vermemiştir. Şifa doğadadır. Doğal tıbbın en üstünü arı ürünleriyle yapılan tedavi yöntemine verilen ad olan apiterapidir. Apiterapide her hastalığın kalıcı kesin tedavisi mümkündür. Maalesef insanlarımız doğal ürünlere karşı çok mesafeli davranmaktadırlar. Halbuki kimyasal ilaçların kalıcı tedavileri, kalıcı tedavi sunmamaları yanında bir sürü de yan etkileri vardır. Artık